Merhaba teraziler ve yükseleni terazi olanlar, ay burcu terazi olanlar. Evet, şimdi yıllık videolarımızı çekiyoruz demiştik. Artık böyle sırasıyla atıyorum. Tabii ki bazılarınız sabırsızlaşıyor. Ee, özellikle akrebi soranlar var, e, yayı soranlar var. Sırasıyla hepsini atacağız videolarımızın iki bin on yedi için. Önce tarot kartlarıyla bakıyoruz. Melek kartlarıyla destekliyoruz ve nasıl olumlamalar yapacağımızı da çakra kartlarımıza soruyoruz. Evet, şimdi karıştıralım bakalım tarotlarımızı. Terazilerimiz hava grubundandı biliyorsunuz. Şimdi böyle çekiyoruz. Çok da fazla düşünmeden demiştik. iki bin on yedinin ortalarına doğru bütün, e, burçlarda kadersel dönüşüm hemen hemen tamamlanmak üzere demiştik. Evet. Bir hayli kart çekiyoruz. Evet. Şimdi terazi burçlarımız hava grubu demiştik. En az, e, ikizler gibi beyinleri filan sebze çorbası olabiliyor bazen demiştik. Hatta bir ikizlerden bile kararsız olurlar terazi burçları. Çünkü en azından, e, denge sorunları da var onların biliyorsunuz. Hani herkes dengeli burç der ama teraziler bazen şöyle darayı kaçırabilir. Çok hafif bir oynama, bir gram bu tarafa ağırlık düşse yine kararda değişiklik olur. Yine gittikleri yoldan dönebilirler. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Terazi arkadaşlarla arkadaşlık kuranlar kesinlikle, e, onların sözüne güvenilmez demiyorum. Tabii ki terazi burçları, e, eğlenceli, neşeli, Venüs'ün kendilerine verdiği, e, böyle bir rahatlık var. E, onların yönetici gezegeni Venüs olduğu için şans hep onlardan yana. Terazi burcuyla arkadaşlık edenlere de, e, Venüs şans getirebilir. Çünkü onlarla iletişim kurmak, neşeli, eğlenceli, toplum içinde girmeyi seven insanlardır. E, onlarla iletişimde olursanız siz de aynı onlar gibi neşe dolu olabilirsiniz. Çok fazlasıyla sosyal kişilerdir. Şimdi Ocak ayında bakalım neler olacakmış. Terazilerin canı biraz tez galiba. Çok sabırlı değiller. Değnek, e, şövalyesi çıkmış. Biraz böyle nasıl anlatalım? Aceleci olmanız gereken bir döneme gireceksiniz Ocak ayında. Bu olabilir. Ya da fazla acele etmemeniz gerek bazı kararları verirken. İkinci seçeneğimiz bu. Biliyorsunuz çok genel baktığımız için bir sürü seçenek sıralıyoruz biz burada. Onun sonrasında E, tabii ki e, fazlasıyla böyle ateşlenip sevgiliyle falan kavga etmeyiniz bu üç. Çünkü anlayıp dinlemeden tez canlılıkla verilmiş karar demektir değnek şövalyesi. Biz uyarımızı yapıyoruz terazi burçlarımıza. Şimdi e, Şubat ayında bakın Ocak ayımızda canı tezlik yapacağız. Şubat ayımızda bir nişan, düğün, bayram. Ne kadar güzel e, bir ailevi mutluluk var terazilerimize. Evet, değnek dörtlüsü var burada. Gayet büyük bir mutluluk demektir. Çok yakınınızın bir düğünü olabilir, sizin düğününüz olabilir. Hayatınızda beklediğiniz o mutluluk nihayet size gelmiş olabilir. Yani maddi manevi Şubat ayı içinde bakın kamelyanın altında duran gelinle damat size el sallıyorlar. İkisinin de ellerinde buket çiçekler var. Bolluk, bereketli bir düğün, nişan, söz ya da gönül nikahı diyoruz. Biliyorsunuz gönül nikahları da şimdi moda. E, tabii, e, gönül nikahı derken kesinlikle alay etmiyoruz. Çünkü insanlar sadece evlilikle değil, gerçekten gönül koyduğu insanlara hiç evlenemese, hiç kavuşamasa bile bir aşk yaşıyor. E, ona karşı e, bilinç altında e, hiç kopamayacağı bağlarla bağlı oluyor. Bunları da e, çok duyuyorum danışanlarımdan. Evet, şimdi Mart ayına geldik. Şubat ayında bir düğünümüz var, bakar mısınız? Mutluluk süreklilik kartı çıktı. Bu kart çıktığında ben çok seviniyorum. Çünkü bu kart mutluluk süreklilik veriyor insanlara. Ne kadar güzel. Herkes mutlu, herkes ilişkisinde sürekli, herkes e, böyle tabiri caizse bak, bakın buradaki yeşil kapıdan girsin bolluk, bereket, mutluluk sürekliliktir. Aynı zamanda en büyük fırsat, en büyük şans kartıdır tarottaki para ası. Yani tılsım ası, para ası diyoruz biz ona. Evet, Mart ayında mutluluk süreklilik çok büyük bir fırsatınız olacak. Nisan ayına geldik. Bakalım bir güç kazanacaksınız. Demek ki bu fırsatı çok iyi kullanan teraziler olursa acayip güç kullanacaklar, güç içinde olacaklar. E, arslanı tutmuş. Bakın artık tarotta öğretiyorum. Sizdeki resminden anlayabilirsiniz. Arslanı tutmuş, başında sonsuzluk işareti olan bir kadın. Nisan'ı söyledik. Şimdi Mayıs'ı söylüyoruz. Efendim bir videoda Mayıs kartını alalım. Bir videoda Mayıs'la Haziran filan biraz böyle karıştırmışım ama şöyle demektir bu. Kesinlikle bu olayın devamı burada çıkıyor. Bakın yine bir karar. Hava grubunun kılıç kralı çıktı. Hava gruplarını temsil eder ki siz de havasınız teraziler. Kılıç keskinlikle verilmiş bir karar var burada. Ki size iyi gelecek bir karar. Çünkü bu insan romantik, platonik. Bakın bakalım etrafınızda öyle insanlar var mı?
E, platonik, e, çok da duygusal olmayan, mantıkla alınmış akılcı kararlar demektir. Kılıç kartı, evet, Haziran ayında, pardon Mayıs ayında sizleri bulacak. Haziran'a geldik. Evet, kartlarımızı koyalım. Haziran'a geldik. Bakın, Haziran'da da bolluk bereket sizinle olacak. Bu bir tılsım kraliçesi, yani para kraliçesi. Toprak grubundan biriyle tanışabilirsiniz. Artı bu toprak grubundaki kişi size çok güven sağlayacak demektir. Çünkü toprak grupları güven burcudur. Elinde böyle boynunu bükmüş masum şekilde duran bir toprak kraliçesi var. Onu sakın görmemezlikten gelmeyin. Bu sizden yaşça büyük olan ebeveynlerinizin ile alakalı bir işleriniz de olabilir. Onu da açıklayabilir bir, bir kart bu. Ee, Haziran ayımızda biz bunlarla uğraşacakmışız efendim Haziran ayımızda. Evet, şimdi kendimizden büyük olan bir kişi hayatımızda etkili olabilir. Örneğin birini bir danışmak istiyorsunuz. Çok güvendiğiniz kim olabilir? Anneniz olabilir bu. Çünkü bu kart anneleri de tasvir ediyor. Tacında evinde otururken giderseniz annenize bir şey danışabilirsiniz. Evet, Temmuz ayımızda da böyle bir kadınla muhataplığınız var. Ağustos'a geldik. Ağustos'ta bakalım. Ee, Ağustos'ta teraziler gerçekten şimdiye kadar size çıkan kartlar inşallah şimdiden sonra da bozulmaz. Çünkü çevirmediğim daha dört e, kartım var. Ağustos ayında ise böyle bir mutluluk olabilir mi? Üst üste kartlar çıkıyor. Sizin zaten şanslı yılınız ve e, size Venüs şans dağıtacak gerçekten. Terazileri ömürleri boyunca böyle toplu toplu paralar da gelirler. Çok mutlu olurlar. Ama dikkat etsinler ki bu o ellerinden girip bu ellerinden de böyle kaçabilir. Evet, ailevi bir mutluluk bekliyor sizi Ağustos ayında. Evet, Eylül ayımıza geldik. Bakın sizler e, hayatınızda bir e, dönüm noktası olan Kupa Kralı'la tanışabilirsiniz. Çok yeni, bu da yine romantik, platonik, balık, e, yengeç ya da akrep olabilir. Kupa kralları su gruplarını temsil eder. Sizinle karşılaşacak. E, bu deminki kılıç kartı gibi buz gibi bir karşılaşma değil. E, bir yerde tanışabilirsiniz. Onunla birlikte münazara yapabilirsiniz. Ya da bekar, e, bilemiyorum, bekar e, terazilerimizin evlilik niyetiyle çıkmaya başlayacağı bir dönem olabilir. Eylül ayı. Ekim'e geldik.
Bakın işte kurtuluş var, gördünüz mü? Bir mahkeme kartı. Bu bir danışman da olabilir. Mahkeme kartı çıktığına göre bakın bilmiyorum dedim kartları. Bir avukatınız olabilir, e, amiriniz, memurunuz, yani bununla iş yap- yapıp tanışacağınız bir insan. Onun sonrasında mahkeme kartı da çok güzel verilmiş, adaletli verilmiş e, karttır. Ölülerin dirilmesi gibi umutlarınızın yıkıldığı anda karşınıza çıkıveren efendim mahkeme kartının reklamını çok fazla <laughs> yaptık. Çünkü gerçekten bir kurtuluştur bu. Çoktandır üstünüzde atamadığınız bir kurtuluşunuz olabilir. Mahkeme olabilir, gerçek bir mahkemeniz, onun sonucu sizi böyle dünyaya döndürür. Çok çok güzel efendim. Ekim ayımızda böyle bir olay olacak. Kasım'a geldik mi? Kasım'da da huzur, barış sizlerle. İnanamıyorum. Bir tane bile kötü kart çıkmadı. İnşallah şimdiden sonra da çıkmaz. Barış, huzur ve güven. Kupa şövalyesi hep erkekler çıktı. Kadınlar çıktı. Toprak anamız çıktı mesela. Kesinlikle terazilerin e, yıl sonuna doğru çok sosyalleşeceğini, artık böyle farklı ortamlara gireceğini, evet atıyor kendini kartlarımız, e, tahmin ediyorum. Kupa Kralı da bunu, Kupa Şövalyesi de bunu destekliyor. Huzuru, barışı bulacaklar. Venüs'ün çocukları, Aralık ayına geldik. Evet, maalesef nazar değdirdik. Aralık ayı itibariyle yeni yıla iki bin on yedi yılından bahsediyorum. iki bin on sekize biraz böyle kafanız karışık girebilir teraziler. Sakın sakın ha e, asla kötü e, bir şey hissetmeyin. Korku enerjisi çekmeyin diyorum. Bakın korku enerjisi insanları nasıl da böyle etkiliyor. Korku enerjisine kapılırsanız kesinlikle sevgi enerjisinde ka- kalamazsınız. Çünkü bir bedene ikisi birden çok zor sığar. E, hep söylemiştik, yüz ölçümümüz bütün bu enerjileri toplayacak ve barındıracak ve turşusunu kuracak ya da arşive kaldıracak kadar büyük bir beden değil. Biz uzayda ancak ve ancak nokta kadar yer kaplamıyoruz bile uzayda, evrende. Onun için lütfen fazla enerjilerinizi kullanmadığınız enerjilerinizi atıyoruz diyoruz, öyle değil mi? Her zaman için şimdi çakra enerji kartlarıyla sizin için açtığım e, enerji kartının anlamını da okuyacağım. Nazar değdirmeyelim. Bu kart çok da kötü bir kart değil. Bu korkulu yolun yanından, ucundan, ortasından kendi başınıza geçeceğiniz demektir. Ay kartı. Çünkü bakın e, bu kart, korku kartı. Şuradan şöyle bir yol var. Yol zaten çizili. Siz korkmayıp da yoldan devam ederseniz, yolunuzdan çıkmazsanız gayet güzel sonuca ulaşacaksınız.
Ama yola çık, yoldan çıkmak demek de yanlış anlaşılmasın. Yan yollara da sapılabilir. O zaman ne olur? Yan yollara da sapıldığında e, çözümsüz işleriniz çözüm bulamayabilir. Siz aa, böyle e, nasıl bir yol bakın? Güneşe doğru, aya doğru gidecek bir yol. Evet, şimdi Aralık ayını da söyledik. Tarot kartlarımızı çek, e, çektik. Melek kartlarımızda sıra geldi. Yine üç tane yıl için de yıl içinde üç tane çekiyoruz. Bakalım kartımıza. Evet. Çakra temizliği yapacaksınız yılın ilk aylarında. O çakra temizliği sizin vücudunuza ve size çok çok iyi gelecek. Bakın, çakra temizliği, dualar, meditasyon ya da e, yoga gibi e, çeşitli e, dualar, yani ritüeller e, diyeceğim ya da dualar yapabilirsiniz. Bu sizi rahatlatacaktır. Evet. Yıl ortasında siz habire gezeceksiniz. Teraziler zaten sizi bacağınızdan bağlasak evde durmazsınız. Enerjiksiniz. Bütün e, hava grupları da öyledir. Kesinlikle evcimen değillerdir. Terazi, ikizler ve kova. Onlar kendilerini daralır, sıkılırlar ve sokağa atarlar. Dışarısı çıktı. Bu da onlara çok iyi geliyormuş. Gerginliklerini üzerinden atmak için. Evet, gerginliğinizi atacaksanız doğaya gidin, nefes alın diyor. Nefes çalışması yapın. Evet teraziler, yıl sonuna doğru bakın korku kartı çıktı yıl sonu için. Ee, onu örtüştüren bir kart melek çıktı. Melek kartı da cesaret çıktı. Haydi bakalım, bir cesaret, korkunun yolundan yürüyerek gidiyorsunuz. Kapıları açıyorsunuz ve içeriye giriyorsunuz. Yanınızda da cesaret oluyor. Evet, şimdi tarot ve melek açılımlarımızı yaptıktan sonra çakra kartlarıyla da neleri neleri efendim neleri neleri biliyorsunuz. Gözlüklerimizi takalım bakalım. Çakra enerji kartlarıyla neler çıkacak? Evet teraziler, sizler için çok güzel bir kart çıktı. Bu da ne demektir mi? Sizler için efendim, sizler için yavaş yavaş boş hayallerden vazgeçme zamanıymış. Yavaş yavaş boş hayallerimizden vazgeçiyoruz. Yaşamın gerçek doğasını gitgide daha fazla kabul ediyorum. Kabullenişe geçmiyorsunuz. Bazı şeylerde çok çok aşırı hırslısınız teraziler. Demek ki bir daha okuyalım. Siz geriye sarabilirsiniz videoyu. Yavaş yavaş boş hayallerimizden vazgeçiyoruz. Yaşamın gerçek doğasını gitgide daha ifade, daha fazla kabul ediyorum diyeceksiniz. Ne kadar güzel bir olumlama çıktı teraziler size. Kıskandık.
Evet, gerçekten yaşamımızda fazlalık gelen şeyleri atacağız, satacağız ya da böyle e, mahalleye hani kurarlar ya e, ikinci el pazarı <laughs> kuracağız. Onun sonrasında çok da rahat olacağız. Evet, kullanmadığımız enerjileri evrene bırakalım efendim. Hoşça kalın, sevgiyle ve aşkla kalın terazi burçları.